Kısa bir bike check videosu. Frenlerden başlayacağım. Ön kısımdan. Frenler Avid balatalarıyla birlikte. Maşam RockShox Revelation dört yüz dokuz esneme payı yüz otuz milim. Çok rahat merdiven taranıyor. Harika bir şey gerçekten. Şöyle göstereyim hatta şuradan da. Göbeğim ön arka Sunringle. Ondan da bayağı bir memnunum. Avid'in balataları ikisi de. Yani arkadaki de Avid'in balatası, öndeki de. Sunringle mil var. Göbeklerle birlikte set halinde. Ya bisiklet millerini kırmak çok zor. Çünkü bu millerin yüzde sekseni, yüzde yirmisi alüminyum, yüzde sekseni metal. O yüzden çok zor yani arkayı oynatmak. Boşluk bile yok. iki metre drop'tan atlamama rağmen maçkadaki. Ee, Sunringle Black Flag jant setimiz şu şekilde. Çok sağlam bak. O kadar merdiven taradım dedim ya. Tık esneme yok. Harika. Yani, e, Maxxis e, Crossmark iki, iki, ikisi de ön arka Maxxis dış lastik. Selemiz X onun selesi. Rahat bir sele değil açıkçası ama yarış selesi. Yani fiyatları da çok pahalı bir sele. Özel selelerden. Koryak Pro gidon borusu. <laughs> Ay ne gidon borusu, sele borusu. Bisikletin açıları da çok hoşuma gidiyor. Hem skate'e giriyor. Bakın şuradan oturduğum yerden bakacak olursak. Hem skate'e giriyorsun. Hem de gidonun uzunluğuna bayılıyorum. Pro Korean gidonu yedi yüz on milim. Harika gerçekten. Ee, vites seti tamamıyla hepsi X yedinin. SRAM X yedi. F S A'nın furş takımı var. Gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle. F S A'nın furş takımı. Gidon boğazı da bu arada Pro Korean. Şuradan göstereyim. Çok güzel. Önden duruşu da şu şekilde. Pedallar X L C pedal. Midgo'un ee, ön yaprağı var. Single yapacağım demiştim. Yaptım. Şöyle bir gergi var. Bir işe yaramıyor. Yukarı doğru kaydırdım. Turu tabii bir tane gergi alacağım. Bir tane beğendim. Zincir K M C'nin SRAM X dokuz şu şekilde. Aktarıcı çok güzel bu arada.
Harika yani. Bu arada açılarından bahsetmişken, e, açıları hem skate'e uygun hem F R çıkıyorum bununla. Her şeye uygun yani. Çok hoşuma gidiyor gerçekten o yüzden. Aşağısı da altı yaprak da sürtmüyor skate'e girerken. Beylikdüzü'ndeki skate parkta. Ben Beylikdüzü'nde oturuyorum. Lastiklerden az önce bahsetmiştik. iki çarpı yirmi beş ikisi de. D H F'inkini alacağım. Ee, onlarınki iki çarpı kırk beş çünkü ikisi de harika durur bunda diye düşünüyorum. Şöyle kaynak noktalarına dikkat çekerim çünkü gerçekten sağlam kaynak noktaları var. En sevdiğim şeyi de şuradaki logosu abi. Harika. Gerçekten mükemmel bir logosu var. Bisiklete ayrı bir tat katıyor o logo bence. X L C'nin pedalları var. Çok free dönüyor. Çok hoşuma gitmiyor ya. Ee, bir, iki, üç, dört, beş tane pim. iki de burada. yedi tane pim. yedi, yedi, on dört pimli. Çok free dönüyor. Dediğim gibi hoşuma gitmiyor. Race Face'in ayna kolu var. Race Face Evolve. Uf, fena bir şey. <laughs> Her baktığımda yine tutuluyorum. Yani şuradan bakacak olursak ibretlik. <laughs> Çok güzel. otuz altı T kullanıyorum önü bu arada. Arkada onlu. E, tubeless lastik olabiliyor. Ben ikisini de iç lastikli kullanıyorum. Yani diyeceklerim bu kadar.
Let go. Walking on the street.